Burnumuzun dibinde neler oluyor yahu? Kenan Bey'e bak sen.
Asıl Lamia'ya bak sen. Bir de başımıza hanım olacak. Deli oluyorum sinirden.
Ben Cemil Bey'in yüzü gülsün istiyorum vallahi. Eğer gerçekten seviyorsa evlensin. Lamia temiz kız.
Utanmadan Leyla Hanım'ın yerine geçecek baba, ne diyorsun sen? Bu kız vallahi da çok sinsi.
Ben Kenan Bey'e çok üzüldüm.
Nasıl mosmordu giderken?
Kızı için mücadele ediyor adam, ne yapsın?
Prenses Cavidan Lamia'ya ilanı aşk ettiğini bir bilse.
Aman aman, ortalık birbirine girer.
Müthiş olurdu değil mi?
Ben bir görünüp geleyim, bir şey istiyorlar mı?
Lamia da aşağı inmiştir belki. Neler oluyor bir öğren.
Keşke abim bir çocuğunun olduğunu hiç bilmeseydi. Böylesi herkes için daha hayırlı olacaktı.
Ok yaydan çıktı bir kere. Alo?
Merhaba efendim, ben Gülay.
Dinliyorum seni.
Aradığınızda sizinle doğru dürüst konuşamadım. Şimdi daha rahatım.
Evet.
Olan bitenden haberim olsun demiştiniz ya. Kenan Bey geldi bu gece buraya.
Onu ben de biliyorum. Ne oldu?
Neler olmadı ki? Biz olanları aşağıdan duyduk önce. Tartıştılar. Sonra Lamia Cemil Bey'le evleneceğini söyledi.
Ne diyorsun? Doğru mu peki?
Evet evet, dahası var. Kenan Bey bunu duyunca Lamia'ya seni seviyorum dedi.
İnanmıyorum.
Kenan Bey resmen aşkını ilan etti Lamia'ya. O da kovdu Kenan Bey'i.
Tamam. Anladım, sonra yine konuşuruz.
Peki. Bunların hepsi aynı.
Lamia'nın Kenan'a karşı davayı kazanması artık zor. Avukatlar çok umutlu konuşuyor.
Bire karşı ordu. Hiç adil değil.
Bunu benimle uğraşırken düşünecekti. Şimdi Kenan da benimle aynı şekilde düşünüyor. O kızı tamamen çıkaracağız hayatımızdan.
Bu kadar saf olma Cavidan. Bence Kenan seni kullanıyor bu konuda.
Ne demek şimdi bu?
Lamia'ya kızgınlığı sadece Melek yüzünden değil. Lamia'nın Cemil'le evleneceğini duyduğu için çok öfkeli.
Uyan sonsuz rüyalardan uyan. Çok geç artık, çok geç.
Dayan ruhum, bu acıya dayan.
Eve gidelim.
Çaresizim, çok geç. Bir günüm daha geçer mi sensiz darmadağınım? Yapayalnızım, sığındım liman.
Merhaba.
Hoşça kal abi.
Ne oluyor?
Cavidan seninle yalnız konuşmak istedi.
İyi geceler.
Aslında kalıp neler olup bittiğini görmeyi çok isterdim.
Siz gerçekten çok tehlikelisiniz Şahika Hanım.
İltifat ediyorsunuz. Gidelim.
Lamia'nın önünde diz çöktün. Ona aşkını söyledin. Seni reddettiği için bu kadar öfkelisin. Cemil evleneceği için kıskanıyorsun. Defol artık hayatımdan. Seni istemiyorum. Defol! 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 Defol!